Evliya Çelebi, Bursa'yı anlatıyor on yedinci yüzyıl. Eski başkent ve ipek ticaretinin kalbi olan meşhur Bursa şehrine ulaştık. Bu şehirdeki insanların tenleri açık, yüzleri nuranidir. Havası mis gibi ve suları kutsal olduğundan dolayı Bursa, yeryüzünün en latif beldelerinden biri addedilmiştir. Bursa'nın kahvehaneleri, şehrin en zarif, en bilgin, en edebiyat ehli insanları doldurur. Günde üç kez bu kahvehanelerde musiki eşliğinde dans ve şarkı faslı icra olunur. Bozacıların dünyada benzeri görülmemiştir. Yaz aylarında boza, buzla soğutularak şerbet gibi sunulur. Bursa'nın ileri gelenleri bu bozacı dükkanlarına girmekten asla çekinmez. Bu meclislerde taze delikanlılar, şarkıcılar, rakkaseler, dansçılar, Bursa kuşaklarıyla süslenmiş halde arzı endam eder. Bursa'da yüzlerce kaplıca vardır. Geceleri hamamlar mumlarla aydınlatıldığında içeride binbir türlü oyun döner. Bazıları dalar, bazıları suda yüzer, kimileri suda güreşe tutuşur, kimileri peştemalini şişirip yelken gibi savurur. Kimisi ağzıyla su püskürtür. Bursa yolları büyük çakmak taşlarıyla döşelidir. Bu taşlar başka hiçbir yerde bulunmaz. Zamana meydan okumuşlardır, hala parıldarlar.